En az sakatlanma riski ve doğru teknikle spor öğrenmek isteyen herkese merhaba. Bugünkü yüzme eğitim video konumuz serbest stili öğrenmenizi engelleyecek, hatta sakatlanmanıza yol açacak temel hatalar. Serbest stil yüzmesinde yanlış bilinen ve öğretilen en belirgin hata kulacı aşırı ileri atmak. Yani kol toparlaması yaparken eli aşırı ileriden suya sokmaktır. Bu hatanın yapılma sebebi el en ileri atılınca vücudun da en ileri ve çok hızlı bir şekilde gittiğinin sanılmasıdır. Halbuki el en ileri atıldığında avuç içleri ve bilek suyu geri iter ve sizi yavaşlatır. Hatta omuzunuzu çıkarabilir. Doğru olan elin kafanın biraz ilerisinden dört parmağın ucuyla suya girmesi ve sonrasında kolun ileri doğru uzanmasıdır. Her ne kadar jimnastik saltosu kadar zor olmasa da bu ve diğer göstereceğim konuları ancak yüzme eğitim egzersizlerini çalışarak öğrenebilirsiniz. Yüzmede yapılan en önemli hata kol çekişi yapmak yerine kolu su altında boyna etmek, gezeletmektir. Yüzmenin kulaç atmak olduğunu sananlar tüm odaklanmasını ve enerjisini haliyle kulaç sallamaya harcar. Bunun sonucu olarak da kol bilinçsiz bir şekilde su altında yol alır. Halbuki düzgün, daha uzun süreli ve daha hızlı yüzebilmek için en önemli unsur havalı kulaç sallamak veya kafayı yandan kaldırıp nefes alabilmek değil. Kolun ve elin suya su altında kuvvet uygulayabilmesidir. Kol çekişi yapabilmek için suyu el ve kol içinde yakalayabilmelisiniz. Bunu öğrenmek için de sculling egzersizini düzenli olarak çalışmalısınız. Yüzmede yapılan diğer bir temel hata ise kafayı suya deve kuşu gibi gömüp nefessiz yüzmeye çalışmaktır. Bu şekilde yüzmeye çalışmak kısa süreliğine küçük bir ekstra hız kazandırır. Lakin serbest dalış hariç spor ve günlük hayatta nefessiz hareket etmeye ve iş yapmaya kalkışmak hem fiziki hem de psikolojik olarak sizi hızlı tüketir ve sağlığınıza zarar verir. Doğru olan hareket tarzı doğrudan kafayı kaldırmaya çalışmak da değildir. Kolaydan zora doğru düzenli egzersiz çalışarak nefes alıp vermeyi öğrenebilirsiniz. Özellikle nefessiz yüzmeye çalışanların yaptığı diğer bir hata da vücudu tahta gibi dümdüz tutmak, yanlara yuvarlama yapmamaktır. Su havadan çok daha yoğun bir ortamdır. Vücuda rotasyon yaptırılmazsa oluşan aşırı sürtünme kısa sürede kişiyi tüketecektir. Yanlara yapılacak bir miktar yuvarlama hareketi en aceminin kat ettiği mesafeyi bile doğrudan birkaç kat arttırır. Ayrıca rotasyon sayesinde çok daha verimli bir kol çekiş açısı oluşturulur.
Yüzme öğrenmeyi engelleyen son temel hata dengesiz bacak vuruşu yapmaktır. Dizleri aşırı kırmakta, hiç kırmamakta yanlış hareket tarzıdır. Dizleri aşırı kırdığınızda sadece ayak ucuyla çok cılız bir vuruş hareketi oluşur. Hatta kimisi bunu tepikleme şeklinde yapar. Hiç kırmayınca bu sefer de suya kuvvet uygulayamazsınız. Doğru olan ikisi arasında dengeyi bulmaktır. Gelecekte makyajı ve cilası az ama çalışmak isteyene rehber olacak yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.